Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Namı DEĞER F4HRER. Bugün sizlere SQL açığının daha da bir profesyonel, daha da uğraştıran bir şeklini öğreteceğim sizlere. Bu Manuel SQL arkadaşlar, adı Manuel SQL diye geçiyor ve sitede sitenin yazılımında oluyor. Herhangi bir program kullanmadan sitede SQL açığıyla veri tabanını çekeceğiz. Hemen şimdi uzatmadan videoya geçelim. Bu serinin devamını videoya gerekli ilgi gelirse sitelerde SQL açığını yaratmayı göstereceğim. Neyse hemen uzatmadan videoya geçelim. Şimdi burada bir tane site vardı bende. Şimdi burada article PHP ID ne yazıyor orada? 1110. Şimdi biz burada sitede açığı bulmak için tırnak koyuyoruz ve bakıyoruz açık var mı? Gördüğünüz gibi açık tespit edildi, yani bir SQL hatası alıyoruz. Hemen buradan şeye geçelim. Buradan şimdi yapmamız gereken arkadaşlar artı order artı by artı birden artıdan birden başlatarak kolon taraması yapacağız. 10 yazmışım yanlışlıkla. Pardon. 1 bir de site gördüğünüz gibi hata vermedi. 4 diyelim. 4'te de hata vermedi. 6 yazalım. 6'da da bir şey yok. 8 11 12 yazıyorum. Ben 12'de hata aldım. Gördüğünüz gibi 12'de bir hata mevcut arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ise şu artıya kadar olan kısmı siliyoruz ve buraya union artı select yazıyoruz ve tekrar artı koyuyoruz. Sıfırdan başlayacağımız için 10'a kadar yazacağız. 0 virgül 1 virgül 2 virgül 3 virgül 4 virgül 5 virgül 6 virgül 7 virgül 8 virgül 9 virgül 10. Ve bakalım sitede bir hata alacak mıyız? Evet, direkt buraya attı. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz 10 şeyinde bir şey tespit ettik. Hemen şuradan arkadaşlar bu arada şunu da değineyim. Biz buraya bir kod yazacağız ama bu hep bir üzerinden yazacağız. Bir üzerinden hemen şuraya şey yazıyorum. Group concat parantez açıyorum. Table name kapatıyorum parantezi. Ve buraya artı from artı buraya da bir tane şey koyuyoruz. Eksi koyuyoruz. Çentik gibi bir şey. Çizgi koyuyoruz yani. Infor Information schema artı tables diyorum. Ve enter diyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada bize bazı kolum yani şemalar verdi. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor bu. Ama bizim şimdilik yapmamız gereken arkadaşlar şu. Burayı siliyoruz. Olduğu gibi. Tekrardan bir yazıyoruz buraya. Ya da bir yazmayalım. Ben buradan from arkaya kadar sildim. Admin yazdım. Buraya user. Şimdi buraya admin şemasındaki şeyleri deneyelim bakalım. Login yazalım. Bir şey çıkacak mı? Login'de bir şey çıkmadı. User yazalım. User'da da bir şey çıkmadı. Username yazalım. Evet, gördüğünüz gibi username'de Konrad diye bir şey verdi bize. Bunu kopyalayın. Şuraya ben yapıştırayım hatta. Şöyle. Şimdi yine aynı yere geliyoruz. Buradan şimdi password kısmını aratalım. PWD yazalım. Bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Request password yazıyorum. Bir şey çıkacak mı? Yazdı mı? Evet. Burada bize admin panelinin şifresini verdi. Hemen bunu kopyalıyorum. Tekrardan geliyorum. Evet. Bu şekilde SQL açıklı siteleri bu şekilde manuel olaraktan hackliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun admin panelini bulacağım ben. Şöyle bir şey yapıyorum. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Admin panel bulacağım. Bunu dediğim gibi bir link vermeyeceğim. Forumlardan veya internetten bulabilirsiniz. Yüklensin. Bakalım ne sonuç verecek bize. Şöyle yapıştırıyorum. Şöyle. Scan diyorum. Evet. Burada bir tane admin kısmını buldu. Bakalım ne bulacak. Kontrol panel. Bunu da buldu. 4 tane sonuç çıkarttıktan sonra işlemi bitiriyor. Yani 4 tane panel çıktıktan sonra bitiriyor. Bakalım başka çıkacak mı? GP de çıkar, ondan sonra bitirir. Evet. Bitti yani. Bir tane daha var. Bunu da çıkarsın GP. O da büyük ihtimalle.
Bakalım. Neyse arkadaşlar, ben buraya stop diyeyim. 3 tane yeterli zaten. Evet, kolayca bu şekilde sitedeki datayı çekebilirsiniz. Eğer bu videoya fazla beğeni demeyeyim de fazla ilgi gelirse size az kişinin bildiği bir yöntemi göstereceğim. Bu da SQL açığı. SQL açığı olmayan sitelerde SQL açığı nasıl bulunur? Ama manuel olarak ben göstereceğim bunu. Programdan daha etkili bir metot bu. Neyse, sözü fazla uzatmayayım. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.